Bu videoda Local Network üzerinden veri transferi konusunu göreceğiz. Öncelikle seri veri transferinden bahsedelim. Seri veri transferinde bir seferde bir bit transfer ediliyor. Yani bir tane sıfır veya bir tane bir ki bunlara ne diyorduk? Bit diyorduk. sıfır veya bir. Her biri bir bit. Ve ne yapıyor? sıfır bir sıfır bir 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 sıfır şeklinde ne yapıyor? Veriler bit bit transfer ediliyor. Veri her iki yönde de tek bir bit akışında hareket edebiliyor. Yani ne demek? Bilgisayar diyelim ki şu yukarı ok veri gönderiyor, aşağı ok alıyor anlamında olabilir. Ne yapabilir? İşte birler sıfırlar şeklinde bit bit verileri gönderebilir. Yine birler sıfırlar şeklinde bit bit verileri ne yapabilir? Alabilir. Tabi bu bağlantı türüne göre değişiyor. Daha önce bahsetmiştik. Half duplex ve full duplex demiştik. Yani yarım yönlü iletişim ve full tam yönlü iletişim. Burada ne yapıyor? Veriler sadece bir yönde iletişiliyordu, iletiliyordu half duplex'te. Yani sadece bilgisayar veri gönderiyorsa aynı anda alamıyordu. Ama half duplex'te hem gönderip hem alabiliyordu aynı anda. Veriler ne kadar hızlı hareket eder? Veri aktarım hızı bir ağ üzerinden iletilebilen saniye başına maksimum bit sayısı, yani bit per second olarak bahsediliyor. Mesela internet hızımız aslında bit olarak. Mesela bizim neyimiz var? İnternetimiz var. on megabit deriz. on megabyte, byte şeklinde bir ifade yanlıştır. Bu şekilde kullananlar da olabilir. Bitler yani sıfırlar birler şeklinde. Yani orada söylemiştik, her sıfır bir bir tane bitti. Yani küçük harfle gösteriliyor. B harfiyle gösteriliyor. Küçük B harfi çünkü bitleri byte'lardan ayırıyor. Çünkü byte büyük B harfiyle yazılıyor ve yine bit de küçük B harfiyle yazılıyor. Bunların sekiz tanesi yani sıfır, bir, sıfır, bir bunlar bitti. Bunları bir araya getirdiğinizde sekiz tanesi ne yapıyor? bir byte yapıyor. Yani sıfır, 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 bir, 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 bir. Bunların sekiz tanesi ne yaptı? bir byte yaptı. Tabi on megabit per second bu bit rate olarak, yani bit hızı olarak ifade ediliyor. Tabi siz ne yapabilirsiniz? on megabit'i sekize bölerek byte olarak saniyede kaç byte iletildiğini hız olarak bulabilirsiniz. Tabi bu byte olarak, birim olarak, byte olarak bulmuş oluruz ama bugün kullanım bit olaraktır. Yani on megabit, elli megabit, işte elli megabit metro ethernet'imiz var. Ya da işte benim internetim otuz beş megabit V D S L dendiğinde burada bittir hız. Yani on megabit per second şeklinde İngilizce ifade edişte bu şekilde. Lokal network'te veri aktarımı nasıl oluyor gönderirken bir bilgisayar? Buna bakalım. Bunları yine ileride ayrıntılı O S I ve T C P I P anlatırken göreceğiz. Encapsulation ve de-encapsulation dediğimiz, yani kapsülleme ve kapsül açma işlemleri burada kısaca anlatılacak. Veri aktarılmadan önce aşağıdaki süreçten geçmek zorunda. Gönderen bilgisayar için söyleyelim gönderilirken. Öncelikle ne yapıyor? Veri, data parçalara ayrılıyor. Yani belli işte segmentlere ayrılıyor ki bunu belli T C P I P ve O S I'nin belli bir katmanında gerçekleşiyor bu.
Daha sonra her bu segmente belli adres bilgileri ekleniyor ve bir paket haline getiriliyor. Buna da mesela I P paketi diyoruz veya diğer ismi datagram. Daha sonra paketler biraz daha fazla bilgiler ekleniyor ve Ethernet frame dediğimiz Ethernet çerçevesi haline getiriliyor ve Network Interface Card dediğimiz ağ adaptörüne gönderiliyor. Burada da ağ adaptörüne tabii bu bir sıfırlar yani bitler şeklinde gidiyor. Yani buradaki keyframe'in bir diğer ismi kare veya çerçeve diyebiliriz. Daha sonra fiziksel ortama gönderiliyor ve burada da artık diyelim ki fiziksel ortamdan diyelim ki ağ kartımız bizim kablolu olsun. Kablolu kartımızdan ne yapıyor? Bakır üzerinden elektrik sinyali şeklinde gidiyor. Fiber optik eğer diyelim ki bağlantımız, yani kartımız fiber optik, o zaman ışık sinyali şeklinde gidiyor. Veya biz wireless kullanıyoruz, o zaman radyo sinyalleri şeklinde gidiyor. Bu sıfırlar birlerin iletişim, e, iletilmesi bu şekilde, yani veri akışı bu şekilde gerçekleşiyor. Alma işleminde, yani bilgisayar diyelim ki o gönderilen verileri alırken yaptığı işlem bu sefer süreç tersinden işliyor. Alıcı bilgisayar bitleri ne yapıyor? Önce bir Ethernet çerçevesine, frame'ine tekrar monte ediyor. Daha sonra çerçeve bilgisini silip, yani o amaçlanan alıcı olduğundan, yani bana mı geldi bu diye bakacak. Neye bakacak? I P paketine bakacak. Orada I P adresine bakacak. Paket bilgisini kontrol ediyor. Daha sonra paket bilgileri de çıkartılıyor ve veri segmenti, yani taşıma katmanı ileride ayrıntılı göreceğiz. Buradan yukarı doğru iletilip yine üst katmanlara, diyelim ki bir internet sayfasına tıkladık veya işte bir dosya açtık bir sunucudaki. Ne oldu? Tekrar karşımıza dosya şeklinde çıkmış oluyor. Şimdi veriler nereye gideceğini nasıl biliyor? Yani bilgisayardan bilgisayara giderken çoğu bilgisayarda yine internette e, birçok aygıtta host demiştik daha önceki videolarda. İnternet protokol dediğimiz I P adresi dediğimiz adres bulunuyor. Bu I P adresi bir cihazı ve ilişkili ağını benzersiz bir şekilde tanımlamış oluyor. Mesela çok meşhur adreslerden biridir yüz doksan yüz altmış sekiz bir bir. Buradaki bir I P versiyon dört adresin tipik bir örneği bu. Tabi I P versiyon dört dedik. İleride I P versiyon altıyı da göreceğiz. Arasındaki farkları da göreceğiz. Bugün çoğunlukla I P versiyon dört adresler kullanıyoruz. Burada her bir I P adresi bir alt ağ maskesi subnet mask ile iki parçaya bölünüyor. Burada yüz doksan yüz altmış sekiz bir bir adresini bir alt ağ maskesi ki bu iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır. Bundan da ileride bahsedeceğiz. Uyguladığımızda yüz doksan iki yüz altmış sekiz Network I D, yani o ağı gösteriyor. Bir de host I D, yani yüz doksan yüz altmış sekiz bir bir I P adresinin yüz doksan yüz altmış sekiz bir kısmı network kimliği I D'si. Bir de o bilgisayarı gösteriyor. Yani yüz doksan yüz altmış sekiz bir ile başlıyor o ağdaki bütün bilgisayarlar. yüz doksan yüz altmış sekiz bir bir, bir iki, bir üç, bir dört, bir beş. Benim bilgisayarım diyelim ki seksen dokuz I P adresine sahip. yüz doksan yüz altmış sekiz bir seksen dokuz, seksen dokuzuncu bilgisayar. Ama hepimiz bu lokal network'te yüz doksan yüz altmış sekiz bir sıfır ağındayız.
Evet, subnet mask işte aslında alt ağ maskesi bu işi yapıyor. Aslında bilgisayarın ağını tanımlayan dört sayıdan oluşan bir grup bu alt ağ maskesi. Bu alt ağ maskesini uyguladığımızda I P adresine network kısmını ve host kısmını buluyoruz. I P adresine uygulanan bu alt ağ maskesinin iki yüz elli beş olan, yani aslında bitlerle gösterilir bu sayılar ama biz bunları desimal olarak yani iki yüz elli beş şeklinde gösteririz. Hepsi sekiz tane birden oluşur. İşte o iki yüz elli beşlerin hepsinin olduğu yer network ağ kısmını gösterir. Sıfırların olduğu yerde host'u ana bilgisayarı gösterir. Yani yüz doksan yüz altmış sekiz bir seksen dokuz örneğinde altına iki yüz elli beş, iki yüz elli, iki yüz elli beş sıfır yazmıştık ki burada bir bir örneği var. iki yüz elli beş birinci oktet. Hemen oktet nedir onu da söyleyelim. I P adresleri, I P versiyon dört adresler aslında sıfırlardan birlerden oluşuyor. Toplam otuz iki bitten. Ve biz bu otuz iki bitleri dört parça ayırıyoruz. sekiz sekiz. İşte her bir sekizli ayırdığımız parça oktet deniyor ki oktetin Türkçesi aslında sekizli demek. Yani yüz doksan yüz altmış sekiz bir bir aslında nelerden oluşuyor? İşte bir bir sıfır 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 sekiz tane sıfır sıfır birden oluşuyor. İkinci oktet işte yüz doksan yüz altmış sekiz işte bir sıfır bir sıfır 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 bir bir gibi. Ya da üçüncü oktet bir işte sıfır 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 bir şeklinde. Bunları ileride bahsedeceğiz. Alt ağ maskesini uyguladığımızda iki yüz elli beş iki yüz elli, iki yüz elli beş sıfır. İşte iki yüz elli beşler o gördüğümüz kısım network kısmını, yani yüz doksan yüz altmış sekiz bir network I D network kısmını, en sondaki sıfırlardan oluşan da host kısmını gösterir. Yani bir. Tabi bu yüz doksan yüz altmış sekiz bir nokta seksen dokuz için de aynıdır. Yani iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş sıfır seksen dokuz I P'sini örnek verdik burada. yüz doksan yüz altmış sekiz bir network kısmını gösterir. seksen dokuz dördüncü oktette host kısmını gösterir.